Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani biz ilk videomuzda demiştik ya maç özetleri anlatacağız diye. İşte bugün maç özetlerini anlatacağız. İki maç yaptık demiştim zaten size, ilk videolarda anlatmıştım. O konuya hiç girmeyeceğim. Direkt istersen sen başla ilk maçı.
Evet arkadaşlar, ilk maçta biz Real Madrid'i seçtik. Onlar Barcelona'yı seçti. Onlar dediğim ikizler, yani El Clasico yapmak istedik. Ve bizim kaleci inanılmaz fazla e, orta sahaya falan çıkıyordu. Ve biz ilk önce bizim bir kol bozuk sandık ama hareketleri zıt yöndeymiş. Onun için biz anlamadık ve onun için sıkıntı, çok fazla sıkıntı çektik. Daha sonralardan anladık. Ve bizim kaleci inanılmaz fazla çıktığı için Barcelona orta sahadan topu aldı. Bizim kaleci çıktı. Orta sahadan golü attı. Biz çok fazla ataklar bulduk ama hiçbiri gitmedi maalesef. İlk maçın skoru bir sıfır.
Yenildik.
Evet.
Ve ikinci maç bu arada arkadaşlar bomba gibi oldu. Arkadaşlar ikinci maçta yine bizim kaleci çok fazla orta sahaya çıktı. Nasıl desem böyle orta sahaya çıktığı için de biz böyle çok gol yedik yine ama bu sefer yendik. Anlatacağım size şimdi. Comeback yaptık arkadaşlar. Orta sahaya çıktı. Onlar vurdu. Boş kaleye bir sıfır oldu. Biz dedik Allah bu maç yine yenileceğiz. Ondan sonra arkadaşlar böyle bu sefer de bizim kaleci arka direkteyken kornerden ön direğe gol attılar. iki sıfır oldu. Biz dedik biz net puan kaybedeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar birinci golü attık. İkinci golü attık. Onlar üçüncü gol attı. Allah yenileceğiz dedik. Üçüncü golü de attık. O maçın bitmesine on beş salise kala dördüncü golü de attık arkadaşlar. Ve dört üç yendik. Arkadaşlar bu arada bir de hmm, golleri de kimin at-, attığını söyleyeyim. Bir tane şey, bir tane De Bruyne attı. İki tane de Haaland attı sanırsam. Yok, üç tane Haaland attı.
Abi,
Haaland'la hat-trick yaptık.
arkadaşlar sonra biz orada bir hareket yaptık ama arkadaşlar bir intikam, hani o arkadaşlar olur ya, mesela Ronaldo falan olur, böyle süs işareti falan filan yapar, öyle şeyler, hatıra fotoğrafı çekilir ya arkadaşlar, bir hatıra fotoğrafı çıkardı. Arkadaşlar hatta edit falan yapabilirsiniz, bekliyorum.
Bu arada ee, şey go-, golleri kimin attığını söyleyeyim. Ben üç tane gol attım. Bir tane de asist yaptım. Sen de bir gol attın, üç asist yaptın.
Evet.
Yani zıt yönde.
Evet.
Zaten bir, bir takımda iki arkadaş olduğu için muhtemelen zıt yönde olması gerekiyor. Yalnız ikizler bir ağladı var ya.
Ar- arkadaşlar Türkay ağlamadı. Böyleydi arkadaşlar. Türkay böyle ama kahrola kahrola. Arkadaşlar bir Düden şelalesi oldu. İkinci Düden şelalesini yarattı.
Biz de ayağa kalktık arkadaşlar. Şey yaptık. Hani Ronaldo'nun Juventus e, Atletico Madrid maçında üç iki yaptığında şey yapmıştı ya. Evet arkadaşlar. Aynen onu yaptık arkadaşlar. Ve e, onlar on, niye böyle bir şey yaptık? Normalde aklımızda yoktu ama arkadaşlar biz onlar ikinci golü atınca bize dalga geçmeye başladılar. Ama biz atınca böyle yaptık.
Evet. Arkadaşlar şimdi biz dediğimizi gerçekleştirdik. İlk videoda dediğimizi gerçekleştirdik. Bir dakika, şu dakika tamamlasın. Bak şurada. Arkadaşlar ilk videoda dediğimizi yaptık. Özetleri anlattık. Görüşürüz.